Sarmal Biyoloji YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. 10. sınıf yeni müfredata Maarif modele uygun konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Şimdi 4. dersteyiz. 1. dönem, yani 1. temanın 4. dersindeyiz. 10. sınıf soru bankamızdaki 20, 21 ve 22. sayfalardaki bilgi alanlarındaki konu anlatımlarını yapacağız. Son bir ders kalacak. Orada kısa bir kemosentez konumuz var. Onu da anlattıktan sonra birinci temanın ilk bölümünün sonuna geleceğiz ve arkasından baya bir ödev vereceğiz size. Hadi bakalım, vakit kaybetmiyorum. Şimdi fotosentez hızına etki eden faktörler ve fotosentez üzerine çalışmış olan bilim adamları ve buldukları bilgiler, kanıtladıkları bilgiler üzerine bu dersimizde çalışma yapacağız ve fotosentezin artık sonuna geleceğiz. Haydi bakalım, fotosentez hızına etki eden faktörler. Şimdi arkadaşlar öncelikle fotoototrof, yani fotosentez yapan bitkiler gündüz ışık varlığında hem solunum hem de fotosentez yapıyorlar. Bunu daha önceden konuşmuştuk. Yani bitki gece solunum gündüz fotosentez diye bir şey yok. Gece gündüz solunum, ışık varlığında gündüz fotosentez yapıyor. Fotosentez yaparken gece ışık yokken de sadece solunum yapıyor. Fotosentez hızı normal koşullarda fotosentezde harcanan birim zamandaki karbondioksit miktarı. Çünkü bitki karbondioksiti sadece fotosentezde harcayabiliyor. O yüzden harcadığı karbondioksite bakarak fotosentez hızını ölçebiliyoruz. Ya da fotosentezde atmosfere verdiği oksijen miktarı ile hesaplayabiliyoruz. Bitkide yaprak sayısı, neden? Fotosentezin gerçekleştiği yer. Yaprağın genişliği, kloroplastın sayısı, enzim, fotosentezde görev alan enzim miktarı gibi faktörler bitkiye bağlı olan genetik faktörlerdir. Bunu tabii ki arttırabilirsiniz. Bir yaprağın kutikula sayısı, kutikula kalınlığı, yaprakta gaz alışverişini sağlayan stomalar, kök yapısı, gövde yapısı, yani bitkinin birim zamanda yaptığı fotosentez hızını etkileyen bitkiye bağlı olan kalıtsal faktörler bitkinin genetik faktörleri, kalıtsal faktörleridir. Bitkiye bağlı olan, çevre koşullarının etkilemediği faktörler. Diğerleri ise çevresel faktörler ise ışığın şiddeti, sen değiştirebiliyorsun bak dışarıdan. Işığın dalga boyu, yani aslında rengini etki ediyor. Karbondioksit miktarı, sıcaklık, su, mineraller, pH, fotosentez hızını etkileyen nasıl faktörler arkadaşlar? Çevresel faktörler oluyor. Yani bitkiye bağlı olmayan, dışarıdan ortaya çıkacak fotosentez hızını etkileyen faktörlerdir. Bunlardan birinin az ya da yetersiz olması fotosentez hızını yavaşlatabilir veya durdurabilir. En basitinden ışık şiddeti. Işık yoksa her şey tam olsun. Işık yoksa fotosentez yoktur. Işık azsa fotosentez azdır diyebiliriz. Fotosentez hızının ortamda miktarı en az olan faktöre göre belirlenmesine minimum kuralı denir. Minimum yasası denir. Aslında mantık şu. Her şey az önce söylediğim gibi tam olsun. İşte su, karbondioksit, sıcaklık, müthiş her şey ama ışık yok. O zaman fotosentez sıfır.
Çok az arttırdın ışığı, fotosentez de çok az artıyor. Yani bitki ihtiyacını en az oranda giderdiğin zaman fotosentez hızı ona bağlı oluyor. Her şey tam, su yok. Bitki kurur, fotosentez yapamaz. Her şey tam, bitkiye karbondioksit verilmiyor. Ortamdaki karbondioksit tutuluyor. Fotosentez sıfır. Hangisini arttırırsan çok az miktarda o zaman fotosentezi o hızla artıyor. Yani bitki ihtiyacını en az oranda gideren faktör bitkinin fotosentez hızını sınırlıyor. Bunda bir bilim adamı, Liebig diye bir bilim adamı bir fıçı kuramıyla gösteriyor bunu minerallerle ilgili. Şimdi onu göstereyim size. Şimdi Liebig bunu mineraller üzerinden anlatıyor ama diğer faktörler üzerinden de konuşabiliriz. Diyor ki bu fıçı nereye kadar dolabilir? İşte burada fosfata kadar dolabilir. Çünkü fıçının en kırık olduğu, en düşük olduğu yer fosfat. Eğer bunu arttırırsan diğeri bu sefer potasyum etkiler. Bitkide de fotosentez hızı en az oranda giderildiği kadar, yani hangisi en az oranda bitkinin ihtiyacını karşılıyorsa fotosentez hızı buna bağlı olarak değişiyor. Şimdi bazı fotosentez hızını etki eden faktörlere bakalım. Bunlardan birincisi ışık şiddeti. Aslında az önce söylediğimiz durum geçerli. Fotosentez ışık varlığında ışık enerjisiyle gerçekleşen bir şey. O nedenle eğer ışık yoksa fotosentez sıfır. Işığı arttırmaya başladım. Fotosentez hızı artmaya başladı. Başka bir renk seçeyim. Şöyle göstereyim. Bakın fotosentez hızı artmaya başladı ama bir yerden sonra maksimum hıza ulaştı. Her şey en iyi oranda, ışık şiddeti iyi oranda artık fotosentez hızı maksimum hızla ilerliyor veya ışık şiddetinin etkilemediği diğerinin etkilediği oranda ilerliyor. Işık enerjisini soğurarak fotosentez gerçekleşiyor. Işık kaynağının şiddeti kaynağın uzaklığına, kırılma derecesine göre değişebiliyor. Fotosentez hızını bir değere kadar arttırıyor. Bir yerden sonra bitki artık ışığın tamamını kullanıyorsa, yani kullanabileceği maksimumu kullanıyorsa istediğin kadar ışık şiddetini arttır. Fotosentez hızı değişmiyor, artmıyor diyoruz. Devam ettim. Işığın dalga boyu. Neden dalga boyu etkiliydi bir hatırlayalım. Işığın dalga boyu sıfırdan, yani daha şöyle söyleyeyim, sağa doğru gittikçe artacak şekilde ise mor, işte mavi, yeşil, sarı, turuncu ve kırmızı şeklinde rengi etkiliyor. Peki biz ne diyorduk? Fotosentez hızı en düşük hangi renkte oluyordu? Yeşilde oluyordu. En yüksek morda, sonra da yeşilde azaldı, kırmızıda arttı. İşte ışığın dalga boyu ışığın rengini etkilediği için fotosentez hızını etkiliyordu. Daha önceki konularda da bahsetmiştik. Fotosentezin gerçekleştiği işte 380-750 nanometre dalga boyundaki ışıkta en fazla kırmızı ve morda gerçekleşiyor. En az da neden yeşilde gerçekleşiyordu? Bir de onu hatırlayalım. Yeşil renkli bir maddenin, yani klorofilin bizim yeşil görmemizin sebebi bize yeşil ışığı yansıtması, moru ve kırmızıyı soğurması. Yansıtıyorsa kullanamıyor, bana aktarıyor ışığın. O zaman fotosentezi de daha az gerçekleştiriyor.
Karbondioksit miktarı veya karbondioksit oranı diyebileceğimiz fotosentez hızını etkileyen faktöre geldiğimizde, şimdi karbondioksit fotosentezin substratı biliyorsunuz. Yani karbondioksit ve su bitkide birleştiğinde besin ve oksijen oluyor. İşte fotosentez bu. O zaman fotosentez burada kullanılan bir substrat, kullanılan, tüketilen bir madde. O zaman fotosentez karbondioksit belirli bir orana geldikten sonra başlıyor ve artık klorofillerin birim zamanda kullanabildiği maksimum karbondioksite gelinceye kadar artıp sonra sabit bir şekilde ilerlemeye başlıyor. Ne diyecek? Karbondioksit miktarı arttığında fotosentez belirli bir hıza kadar gelir. Ondan sonra sabit kalır. Bazı sorularda kalsiyum hidroksit, potasyum hidroksit gibi karbondioksit tutucular kullanacak soruda. Yani bir kap verecek, işte buraya bir saksı ekecek, bitkiyi koyacak buraya ve bitkiyi aydınlık ortamda tutacak, fotosentez yapmasını isteyecek. Eğer sen buraya bir karbondioksit tutucu koyarsan, yani karbondioksiti tutacak, bırakmayacak ve mesela birçoğu bulanır, rengini değiştirir. Kireç suyu bunun en iyi örneğidir. Karbondioksiti tutacağından dolayı bitkinin fotosentez yapma hızını, fotosentez yapma oranını azaltacaktır. Sorularda karbondioksit tutucuyu görürsen. Bir de tam tersi, bitkinin bulunduğu ortama karbondioksit içeren maddeler koyabilir. Bazı sorular gazoz diyecek buna. Bazı sorular maden suyu diyecek. Bazı sorular havayla bir pipetle üflenirse diyecek suya. O zaman fotosentez hızını ne yapmış olacak? Arttırmış olacak. Çünkü sen bitkinin bulunduğu yere karbondioksit vermiş olacaksın. Dolayısıyla karbondioksit arttıkça fotosentez hızı bir yere kadar artar. Ama sen eğer bitkinin bulunduğu ortama karbondioksit tutucu koyarsan fotosentez hızını yavaşlatırsın veya durdurabilirsin. Sıcaklığa geldiğimizde sıcaklık arkadaşlar canlı bir vücutta her şeye etki eder. Çünkü enzimlere etki ediyor. Yani canlı vücudunda hangi canlı olursa olsun belirli sıcaklık aralıklarında yaşıyorlar. Dolayısıyla sen eğer sıcaklığı uygun tutmazsan hiçbir tepkime gerçekleşemiyor. Şimdi sıcaklık çok düşük sıcaklıklarda, hatırla 9. sınıf konusu, enzimler duruyor, bozulmuyor. Sadece duruyorlar. Ve yine uygun sıcaklığa geldiğinde çalışabiliyorlar. Fotosentez için yaklaşık uygun sıcaklık 22-25 derece aralığıdır. Ama bu bitkiden bitkiye değişebiliyor. Genel ortalama 22-25'tir. Ama buraya mesela 36 yazmak doğru değil. O insan vücudu. Tamam, insan vücudunda çalışan enzimler en iyi 36.7'de çalışır. Ama fotosentez enzimleri yaklaşık 22-25 aralığında çalışabiliyor.
55 derecenin üzerine çıkarttığında ise sen fotosentezi durduruyorsun ve enzimlerin yapısını bozuyorsun. Yani sen bir ıspanağı alıp kaynar suda işte 55 derecenin üzerindeki suda bırakıp ıspanak hücrelerinin 55 derecenin üzerine çıkmasına neden olursan artık o ıspanak fotosentez yapamaz. Çünkü haşladın sen o bitkiyi, artık onun enzimleri zarar gördü. İşte yeni klorofil sentezleyecek, işte protein sentezleyecek enzimler zarar gördüğü için aslında sen o hücreyi öldürmüş oldun. Bu nedenle optimum sıcaklığa kadar sıcaklık artışı fotosentez hızını arttırdı. Ondan sonra da azalttı. Yani bir parabolik bir grafikten bahsediyoruz. Tepe noktasına ulaştığı sıcaklığa ne deniliyor arkadaşlar? Optimum sıcaklık noktasında yaklaşık 22-25 dedik. Fotosentez hızı maksimum değere ulaşıyor. Yani 22-25 optimum sıcaklık noktası oluyor. Su miktarı da iki türlü fotosentez hızını etkiliyor arkadaşlar. Bir, tabii ki enzimlerin çalışması için ortamda su bulunmalı. Ve ayrıca bitkilerde ve diğer birçok canlıda fotosentezin substratıdır. Az önce ne dedik? Karbondioksitle beraber bir de ne kullanılıyor canlılarda? Biraz sonra söyleyeceğiz. Başka maddelerde kullanılabiliyor ama su kullanan, fotosentezde su kullanan canlı sayısı çok. O zaman su kullanıldığına göre ortamda su yoksa fotosentez yok ve yani şurada fotosentez yok. Enzimlerin çalışabilmesi için ortamda en az %15 oranında su bulunmalı. Su arttıkça fotosentez hızı artıyor ve bir yerden sonra yine sabitleniyor. Fotosentezde tüketilen su, oksijen, elektron ve hidrojen kaynağıdır. Fotosentez tepkimelerini hatırla. Su miktarı %15'in altında ya da su oranı desek daha iyi olur. Su oranı %15'in altında olduğunda fotosentez duruyor. Çünkü enzimler çalışmıyor. Su miktarının artışı fotosentez hızını belirli bir değere kadar arttırıyor. Sonra da sabit bir şekilde devam etmesini sağlıyor. Mineraller, hocam mineraller ne alaka? Bir kere şöyle söyleyelim. Enzimlerin sentezi için mineral gerekli. İkincisi, klorofil dediğimiz şey karbon, hidrojen, oksijen, azot, dikkat, magnezyum gerektiriyor. Şimdi karbonu tamam atmosferden karbondioksit olarak aldın. Sudan hidrojeni aldın, işte oksijeni aldın sudan veya karbondioksit ama azotu havadan alamıyorsun. Topraktan azotlu bileşik şeklinde alıyorsun. Magnezyumu topraktan magnezyum olarak, mineral olarak alıyorsun. Ayrıca klorofilin sentezi için demir gerekli. Toprakta demir yoksa bitki sararıyor. Fotosentez yapamıyor çünkü klorofil üretemiyor. O halde birçok mineral, işte magnezyum, fosfor ATP'nin yapısına, DNA'nın yapısına katılıyor. İşte azot dedik, birçok mineral bitkinin fotosentez hızını etkiliyor. Az önce söylediğimiz bu Liebig'in minimum yasası var ya, işte orada zaten minerallerden bahsediyor. Sen toprağa bütün mineralleri ver, bir tane minerali hiç verme. Buralarda tut, fotosentez gerçekleşmiyor. O fıçı dolmuyor.
Bitkinin ihtiyacını giderdiğin kadar, yani bütün mineralleri vermen gerekiyor ki fotosentez hızı maksimum seviyeye çıksın. Hangini az verirsen fotosentez hızını yavaşlatıyorsun. Şöyle de bir virgül koyayım. Bir detay bilgi olacak ama bitkilerin çok fazla ihtiyaç duyduğu minerallere makro element adı veriliyor. İşte azot gibi, magnezyum gibi, demir gibi. Bir de az miktarda ihtiyaç duyduğu mineraller var. Bunlara da mikro elementler adı veriliyor. Şimdi pH. Neden pH etkili? Toprağın pH'i neden etkili veya bitkinin bulunduğu pH neden etkili? Çünkü enzimlerin çalışması için yine uygun pH'e ihtiyacımız var. Fotosentezde görevli enzimler pH değişimlerden etkileniyorlar. Dikkat, yine enzimden bahsediyor. Toprağın yapısı, çevre kirliliği, asit yağmurları. Asit yağmuruna direkt asit yağmıyor. Yağmur pH'i, yağmur suyunun pH'i düşüyor. Bu da bitkilere zarar verebiliyor. Bu senenin konularından, ekoloji temasındaki konulardan. Ortam pH'ine etki ettiğinden fotosentezi de etkiliyor. Yüksek ve düşük ışık şiddetinde sıcaklığın artışı fotosentezini belirli bir yere kadar arttırır diyor. Orada şundan bahsediyor. Böyle çiftli grafikleriniz olacak. Bakın, sıcaklık ve ışık şiddetinin beraber etkisi. Şöyle yorumlardan bahsedecek size. Sıcaklık değeri çok uygunsa, bitkinin ihtiyaç duyduğu kadarsa, optimum değerdeyse fotosentez hızını ne etkileyebilir? Mesela ışık şiddeti etkileyebilir. Karbondioksit miktarı etkileyebilir. Onu da konuşacağız. Yani çiftli grafiklerde şuna bakacağım. Diyecek ki soru, sıcaklık değeri sabitse fotosentez hızını belirleyen ışık şiddetidir. Evet, doğru olabilir. Peki şöyle söyleyelim. Işık şiddeti aynı. Hep yüksek ışık şiddetinde devam ediyorum. Ama ortamdaki sıcaklığı uygun değere getirdiğimde ne yaptı? Fotosentez hızı uygun değere gelmeye başladı. Yani aynı ışık şiddetinde fotosentez hızı neye bağlı olarak değişebilir? Sıcaklığa bağlı olarak değişebilir. Diğer grafikte de şimdi şöyle diyelim, benzer şekilde yapalım. Orta dereceli ışık, şunu aldım. Şöyle gidiyorum böyle. Hep sabit tuttum ışığı. Eğer ben karbondioksit miktarını arttırırsam fotosentez hızı bir yere kadar artıyor mu? Evet, artıyor. Yani eğer ışık şiddeti sabit tutulursa karbondioksit miktarı da sıcaklık da etkileyebiliyor fotosentez hızını. Peki karbondioksit miktarı olması gerektiği kadar. Peki o zaman bitkinin fotosentez hızını kim etkiledi? Işık şiddeti etkiledi. Işığı arttırdığımda fotosentez hızı artabildi. Böyle çift grafikli sorularda da bu şekilde yorum yapmanızı isteyecek arkadaşlar. Fotosentez ile ilgili son konumuza geldik. Fotosentezle ilgili tarih boyunca büyük araştırmalar yapan bilim adamları ve keşfettikleri şeylerden bahsedeceğiz. Jean Baptiste van Helmont 16. 1600'lü yıllarda 17. yüzyılda yaşıyor.
Bitki büyümesinde suyun etkisini araştırıyor. Aslında burada doğru yorum şu. Minerallerin çok da fazla bitki kütlesine etki etmediğini söylüyor. Bunu nasıl yapıyor? Bir tane fideyi alıyor, tartıyor. Atıyorum fide başlangıçta şöyle göstereyim. Bir saksıya koyduğu fideyi tarttı. Fide 1 kilogram. Saksının içindeki toprak da 3 kilogram olsun. Sonra 5 yıl boyunca suluyor, bitkiyi tartıyor. Suluyor. Belli bir zaman geçiyor. 5 yıl sonra yazamadım. 5 yıl sonra bir bakıyor bitki, rastgele söylüyorum, 20 kilograma çıkmış. Ama 3 kilogram olan toprak 2,900 grama düşmüş. Yani 100 gram azalmış topu topu. Peki bitkideki bu ağırlık artışının sebebi ne olabilir diyor. Şimdi bitkide aslında ağırlığı arttıran şey arkadaşlar bitkinin kuru ağırlığı. Örneğin yapısındaki selülozlar, glikozlar. Burada diyor ki ben bitkiyi sürekli suladım. O zaman bitkinin ağırlık artışında buradaki hidrojen yani su kaynağı etkilidir diyor. Bitkiyi suladıkça bitkinin ağırlığı artırıyor. Aslında bu çok doğru, kesin, net. Hani sadece su değil, suyun etkisini söylüyor. Yoksa bitkiye ağırlığını arttıran asıl ne var? Fotosentezde karbon ve oksijen var. Yani sadece değil ama bu durum bitkinin ağırlık artışında suyun etkisinin olduğunu söylemiş oldu mu? Evet, 1600'lü yıllar için gayet uygun, hatta öngörülü bir araştırma olmuş. Daha sonra 1774 yılında Joseph Priestley bilim adamı bitkinin havaya oksijen verdiğini gözlemliyor. Bunu nasıl yapıyor? Az önce söyledim ya, kapalı, hava almayacak şekilde bir kavanoz koyuyor ve buraya bir tane mum yakıyor. Şöyle göstereyim. Veya bir tane fare koyuyor. Ve farelerin hayatta kalma, mumun yanma süresine bakıyor. Sonra diyor ki ben buraya bir canlı bitki koyarsam ve burayı aydınlatırsam, yani bitkinin fotosentez yapmasını sağlarsam ne olur? Bitki fareden gelen veya mumdan gelen karbondioksiti kullandığı için oksijen veriyor. Bu oksijen de yandığı için bir süre daha farenin hayatta kalması veya mumun yanma süresini arttırıyor. Dolayısıyla hava almayacak şekilde bir kavanozun içerisinde yanmakta olan mum veya fare koyduğunda farenin öldüğünü gözlemliyor. Ancak mum ve farenin bulunduğu ortama canlı bitki koyarsa farenin yaşadığını veya mumun daha uzun süre yandığını gözlemliyor. Çok mu fazla fark edecek mumun yanması? Tabii ki hayır. Bitki o kadar çok karbondioksit kullanıp oksijen üretemeyecek ama etkili olacak mı? Evet, olacak. 1779 yılında Jean Ingenhousz su bitkilerinin ancak ışık varlığında yeşil kısımlarının yani yapraklarının ve yeşil gövdelerinin fotosentez yaparak ortama hava baloncukları verdiğini gösteren deneyler kuruyor ve gözlemliyor. Ayrıca Baloncukların içinde oksijen olduğunu, karanlıkta ise solunum ile havaya karbondioksit verdiğini gözlemliyor. Yani ışık varsa atmosfere, suya oksijen veriyorlar. Işık yoksa karbondioksit veriyorlar diyor. Işığın su bitkilerinin oksijen üretmesinde etkisini gözlemliyor. Robert Hill, bu önemli arkadaşlar, artık bakın günümüze daha da yaklaştı. Hill reaksiyonları diye geçer. Hani bizim anlattığımız ışığa bağımlı tepkimeler var ya, işte orada asıl keşfi yapan Robert Hill. Bitkinin ışığa bağlı reaksiyonlarında üretilen oksijenin kaynağının karbondioksit değil su olduğunu gözlemliyor. Bakın bu işte önemli bir deney. Şunu yapıyor. Bitki karbondioksit kullanıyor diyor. Bitki su da kullanıyor diyor. Ve besin üretiyor C6H12O6 ve oksijen üretiyor diyor. Ve burada şunu gözlemliyor. Bitkinin şu havaya verdiği oksijen karbondioksitten gelen oksijen değil. Suyun yapısındaki oksijenler atmosfere verilir diyor. Karbondioksitin yapısındaki oksijenler ise besinin yapısına katılır diyor. Bu işte fotosentezle ilgili hala 2024'te, 25'te, 26'da üniversite sınavında çıkabilecek olan bilgiyi gösteriyor arkadaşlar. Önemli bir bilgi bu. Buradan çok soru çıkıyor fotosentez tepkimeleriyle ilgili üniversite sınavında. Sizin de okul sınavlarınızda çok büyük ihtimalle buradan soru çıkacak. Karbondioksitin yapısındaki oksijen besine gidiyor. Suyun yapısındaki oksijen atmosfere veriliyor. Unutmuyorsun. Bitkinin yeşil renkli yapraklarında hidrojen yakalayan yapının bulunduğunda gözlemliyor. O zaman esas Robert Hill'in bulduğu şey ne? Temelde ışığa bağımlı tepkimeler. Hatırla, ışığa bağımlı tepkimelerde su fotoliz edilir. Yapısındaki hidrojenler NADP'nin indirgenmesinde kullanılır. Oksijen de atmosfere verilir diyorduk. Melvin Calvin, Calvin döngüsü, yani ışığa bağımsız, ışıktan bağımsız tepkimeleri buluyor ve bu tepkimelerin de diğer adı Calvin döngüsü. Calvin döngüsü tepkimeleridir. Bakın burada ne yapıyor? Bitkide fotosentezin ışıktan bağımsız reaksiyonlarını ve karbon tutma, karbon mekanizmasını ile yaptığı çalışmada buluyor, keşfediyor ve onun adına da anılıyor. Karbon tutma ya da diğer adıyla ışıktan bağımsız tepkimeleri açıklıyor diyebiliriz. Şimdi fotosentezin kimyasal denklemi ile ilgili bir çalışma yapılıyor. İşte en son ulaşılan bilgiler. Burada dikkat etmeni istediğim yerler var. Bir kere karbon, biraz küçültelim bunu. Artık kimin nereden geldiğini bilmemiz gerekiyor. Karbon nereden gelecek? Tabii ki karbondioksitten gelecek. Hidrojen nereden gelecek? O da kolay. Tek hidrojen kaynağı var. Sudan gelecek buradaki denklemde. Peki, şimdi asıl iş burada başlıyor.
Glikozun yapısındaki oksijen nereden geliyor? Arkadaşlar karbondioksitten geliyor. Aslında bunu tepkimelerde çok konuşmuştuk. Bir de havaya verilen oksijen nereden geliyor? Suyun yapısından geliyor. Hocam denklem denkleşmiyor. Bazı arkadaşlar, dikkatli arkadaşlar bunu fark edecekler. Haklısınız, bunu eskiden çok daha detaylı anlatıyorduk. Sebebini hızlıca bir söyleyeyim ama bilmek zorunda değilsin. Aslında 12 su kullanılıyor. 6 su tekrar açığa çıkıyor. Ama senin bunu bilmene, sınavlarda kullanmana gerek yok. Sadece burayı bilmeni istiyorum. O zaman şimdi bitkiler, algler ve hatta öglena yani ökaryotlar ve siyanobakterilerin yaptığı fotosentezde karbondioksitle beraber, bakın burada gösterdi, su kullanılıyor. 12 tane gösterdi. Altısında çıktığını gösterdi. Önemli olan ne? Su kullanıldı. Ve havaya, atmosfere oksijen verildi. Ama eğer sülfür bakterisi, diğer adıyla da kükürt, S ile gösteriliyor ya, bakterileri yine karbondioksit kullanıyor. Ama bu sefer su kullanmıyor. Dikkat ediyor musun? Hidrojen sülfür kullanıyor. Bakın ürettiği şey yine aynı. Glikoz. Hiçbir farkı yok. Peki hidrojenin yanında ne var? Az önce göstermiştik. Şöyle göstereyim. Hidrojenin yanında ne var? Kükürt var. Atmosfere hangi gazı verdi? Kükürt gazını verdi. O halde fotosentez yapan canlıların hepsi karbondioksit kullanıyor. O yüzden karbondioksit tüketmek fotosentez yapan canlılarda ortak. Karbondioksit redüksiyonu, karbondioksit indirgenmesi, karbondioksit harcama hepsini kabul edebilirsin, ortak. Ama su tüketmek, oksijen üretmek ortak değil. Bitki, alg ve siyanobakteriler yani bazı bakteriler prokaryotlarda da su kullanabiliyorlar. Ama bunun dışında hidrojen sülfür bakterileri ve bir de hidrojen bakterileri dediğimiz bakteriler oksijen üretmeden, mesela hidrojen sülfür bakterisi kükürt gazı üreterek, atmosfere kükürt gazı vererek, mesela bu Afyon, Eskişehir, Kütahya taraflarında böyle kükürt kaplıcaları vardır. O kaplıcaya girdiğinizde kükürt kokusu, kötü ağır bir böyle çürük yumurta kokusu kokar. İşte onun sebebi o sularda kükürt bakterilerin yaşaması ve havaya kükürt gazı vermesidir. Dolayısıyla bak dikkat et, karbon kaynağı her zaman karbondioksit ama hidrojen kaynağı suda olabilir, hidrojen sülfür de olabilir. Atmosfere verilen gaz oksijen de olabilir, farklı kükürt bir gazı da olabilir diyoruz. Arkadaşlar fotosentezle ilgili işiniz bitti. 21. sayfadayız. Şimdi bir sonraki dersi de hemen dinliyorsun. Çünkü konunun sonuna geldik. Ben de hemen ikisini zaten arka arkaya yayınlayacağım kanalda. 22. sayfadaki kemosentezde dinliyorsun. Sonra artık soruları çözmeye başlıyorsun. Hadi bakalım kemosentezde görüşmek üzere.